İstiyorsanız bunu bir test edelim. Çünkü yani yakışabilir teninize. Ağır mı geldi kokusu? Ha, birazcık daha hafif deneyelim.
Evet.
Bu tamam galiba.
Koku bu.
Tamam, şöyle veriyorum. Kasada ödeyebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Fatma.
Aa, merhaba, nasılsın?
İyi, sağ ol. Molanı bekleyebiliriz istersen işinden kalma.
Yok hayır, önemli değil.
Derin kayıp biliyorsun. Bir bilgin var mı?
1,5 yıl önce evden ayrıldı. Yani ben gidiyorum dedi gitti. Eşyaların çoğunu bile evde bırakmış. Sevgilisi yani Yiğit. Ev falan tuttu herhalde dedim.
Peki o günden sonra bir daha hiç görüşmediniz mi?
Yok vallahi. Yani ben de haberlerde gördüm. Londra'ya makyaj eğitimi almaya gitmek isteyen kız hizmetçi olup evin çocuğunu kaçırmış. Yani hala inanamıyorum.
Ben de.
Vizesini falan ayarlamaya çalışıyordu. Hatta avukat bir abisi vardı, ona yardımcı oluyordu. Ya aklım almıyor. Hala şoktayım.
Çünkü saçma. Evet.
Bir tane yönetmen vardı, Alper. Derin'i birileriyle tanıştırıyordu. Onunla konuştunuz mu?
Onunla konuştum da şu bir avukat abisi var dedin. O kim?
Ya öz abisi değil. Yani öyle abisi yaşında bir ahbabı.
Anladım. Adı var mı, telefonu falan?
Evet var. Vereyim ben sana.
Isıttım çorbayı, soğusun içeriz. Al bakalım şimdilik.
Hı? İster misin?
Ay, yiyecek misin oğlum? Yiyecek misin onu? Bakayım. Oh. Ah, yedi. <laughs> Konuşabildin mi hizmetçilerle? Bir şey biliyorlar mı?
Öğle molalarında gideceğim yanlarına. O zaman konuşacağım.
Kendi çocuğum olmadı. Çok uğraştık. Yurt dışında tedaviler, ilaçlar. Her şeyi denedim.
Neden Yusuf'a evlat edindiğinizi kimseye söylemediniz? Yani sizin yaptığınız yardıma ihtiyacı olan şanssız bir çocuğa bir şans, bir yuva vermek. Bence bu takdir edilecek bir şey.
O öyle değil o.
Bizim gibi ailelerde öyle değil. Ben bu oyunu çocuğumun geleceği için oynadım. O ileride insanların ön yargılarıyla mutsuz olmasın diye.
Ben anlıyorum sizi. Onu korumak için yapmışsınız. Peki bu eski hizmetçiniz Derin nasıl biriydi? Yani niye bu kadar uğraşıyor ki sizinle?
Kız kocamın sevgilisiydi.
Ne?
Bu evde burnumun dibinde ayarttı kocamı. İlişkilerini anlayınca kovdum. Rahat durmadı, çocuğumu kaçırdı. Hala benimle uğraşıyor. Yuvamı yıkmak için her şeyi yapar. Ufacık bir çocuğu kendi hırslarına alet edebilecek kadar kötü biri o.